Kapı açılmıyormuş.
Arkadaşlar kenara çekilin. Sadece yol tutun.
Arkanda açılmıyormuş.
Bir sessiz olur musunuz? Bir sessiz olur musunuz?
İstersen.
Özgür abi nerede?
Geliyor. Erkan abi geliyor.
Özgür abi
Erkan abi düğüne, Erkan abi düğüne, düğüne. O Erkan abi düğüne. Evet Özgür abi sen değil.
Hayır çağırdım bu arada ben. Çağırdım,
Gençler.
Oğlum niye kendi kafana göre iş yapıyorsun? Sikeceğim ben abi.
Çağırın dediniz.
Bir yol verin önce gençler. Bir sakinleşelim.
Buradayım.
Hocam sen gel.
Öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bir kız isteme mevzumuz vardı ama.
Evet.
Müsaitseniz geldik ama.
Müsaitim.
Ee,
Bir yol verin de geçelim hocam.
E, Abdü Bey sağ cebimde bir yüz bin lira eksildi de.
Özgür abi. Bizim bir kapımız
Bir yüz bin lira eksildi.
Sıkışmış, birazcık takviye lazım.
Aynen kapı.
Hocam ben Batu'ya verdim paranızı.
Kapının arasında birazcık
Ben, ben Batu'ya verdim parayı.
Kapıyı açın, kapıyı açın. Para geldi, açın kapıyı.
Verdim parayı.
Aç kapıyı. Abdü abi.
Batu'dan alırsınız. Batu'dan alırsınız.
Bir tane daha kapı var. Ne dediniz?
Allah sizin belanızı
Efendim Batu'ya verdin.
Çık çık. Aç yolu aç.
Kapı daha geldi.
Aç yolu arkadaşlar, yolu açın.
Yaman'a vereceksiniz.
Ha, arkadaşlar biz de döve döve gireriz, sıkıntı yok.
Beyler kapıyı açın.
Dolandırıcı mısınız?
Parçalar Kapıyı açın.
Aç kapıyı tamam aç.
Aç kapıyı, aç
Tamam durun durun, sakin olun.
Dolandırıcı.
Kapı açılmıyor. Açılmıyor. Açılmıyor.
Açılmamış kapı aç.
Açılmıyor. Açılmıyor.
Oğlum el tıklarsan açılacak. El tıkla kapıyı.
Ee, efendim bir dakika.
Açılmıyor. Beyler bir yapma.
Açılmıyor. Ee, efendim ben kapı durun. Bir dakika bir susar mısınız?
Niye kapatıyorsun?
Bir dakika.
Hocam
arkadaşlar bir susar mısınız? Ben kapıyı açtım. Ee, haberiniz olsun. Parayı Batu'dan alacağım.
Evet arkadaşlar.
Yok.
Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar
Daha fazla.
Aslında kapı dışarıda olmam lazım. Buga girdi dur. Ben geliyorum.
Kokuyor ya.
İçeri bir gir bak yaptım da gelin hadi.
Ben, ben erkek tarafı saçma sapan
Berk bir durun arkadaşlar. Bir Özgür abiyle bana bırakır mısınız her şeyi? Rica ediyorum.
Ayakkabıları çıkartalım.
Hocam ben bir gireyim ya. Ben de gireyim.
Hal, halı filan kirleniyor ayakkabılar.
Yok, yok.
La gireyim gireyim. Erkek tarafıyım, gireyim dur.
Adam kederinden düştü.
Erkek tarafı almıyor.
Hocam Özgür abi Bekliyor, bilginiz
Yok, ayıp ama. on bin atın. on bin.
Biz de müze artık.
elli kağıtta takım elbisenin parası çıksın la. Sen damat mıydın?
Arkadaşlar sadece belli başlı kişiler oturabilir mi? Herkes oturamayacak. Kanepe belli.
Takım elbise boka gitti.
Bir boka yaramadık. Herkes içeri.
Kezzap atalım ölsün.
Lan takım elbisenin parasını ver yeter.
Ben, ben oturmuyor mu?
Tuz az
Tek ayak üstünde mi duruyorum ben? Cezada mıyım? Ceza pastası mı?
Ayakta dur. Ayak, yok ayakta duracaksın, öyle bir şey yok.
Yormayın damatı, daha çok uğraşacak. Yormayın damadı, otursun.
Daha gecesi var bunun, yormayın.
Tamam, Deniz nerede?
Daha yarın.
Deniz nerede?
Efendim kız yok.
Kahve yapıyor, kahve yapıyor.
Bir dakika.
E, elimizde kalmadı biliyor musun?
Ben, benim çağrım oturmasın.
Elimizde ben varım. Ben
Oğlum Görkem,
Evet elimizde kalmadı.
Tekrar deneyin.
Ben varım.
Kahve yapıyor, kahve.
Ya sen Eren geçsene bir canım.
Ee, sen mi var?
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
O, hoş bulmuşuz Lionel'cim, hoş bulmuşuz.
Hoş geldiniz.
Efendim sizin kız nerede?
Efendim kahveleri yapıyormuş Abdü. Abdü kahveleri.
Ha, kahve.
Utandı galiba. utandı galiba.
Aa bir dakika oğlum, bir dakika bakın durun bir ya, R P'yi şey yaptık. Bir durur musunuz? Bir kapıda beni tekrar karşılar mısınız? Deniz karşılasın bir dur.
Bro bu arada çiçek ver.
Yo, yüz
Oğlum adam çiçeğini vermedi ki.
Çık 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 çık. Çık çık.
Neyse oğlum.
İkinci parayı alın, ikinci parayı alın. Alo.
Ben anlamadım ki hocam.
Arkadaşlar ikinci parayı alın, ikinci parayı alın. Alo.
Tamam, bir daha bir daha bir daha bir daha.
İkinci parayı alın. Öyle yok. Beleşe giremezler.
Lan erkek tarafı burada pis insan.
Efendim merhabalar, merhabalar.
Tüh, Allah sizi kahretmesin.
Düğün
Sen niye tükürdün ki şimdi?
Adamda yüz milyon var. Bir, bir dolar bile vermiyor. Al al. Git fazlasını al. Lan yüz milyon var lan, cimrilik niye yapıyor?
Oğlum sömürmeyin.
bize vermiyor lan,
Yarın biz sömüreceğiz azıcık ya. Bize
Hocam.
Zeliş Hanım bir şey söyleyeceğim efendim.
Evet. Evet.
Ben alacaktım, çaldınız. Yapacak bir şey yok.
Yaptık. Gacı mı?
He.
Aa, o konuda kapanındır hocam.
Yok.
Oğlum çiçeği vermeyi unuttuk ya.
Buyur Özgür abicim, buyur Özgür abicim.
Ee, ikinci parayı aldınız mı? Ona göre.
Efe, Efe. Çıkışta ben
Aldılar aldılar.
Ee,
Para vermiyor yirmi.
Yo Lionel kanka.
de para alacağım.
Lionel değilmiş bu, Efe'ymiş.
Arkadaşlar hep beraber gitmeyin.
Efe gel, Efe gel,
Maske çıkart hemen.
Mert ben Senin hazır.
Hoş bulduk efendim.
Ardacığım gene kızımız bu mudur?
Budur efendim, budur abi.
Hoş geldin.
Nasılsın gene kızım? Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim.
F on ikiye basarsak.
Ee, yok o de, o gelin kızımızın teknik bir sorunu, o sesi az geliyor.
He. Ben duymuyorum mesela. Bir şey yapsana.
Ben de, ben de duymuyorum.
Deniz.
Arkadaşlar geri çekin.
Tamam okey.
Şurayı çek şurayı.
Tamam bir şimdi herkes
Efendim öncelikle e, sebebi ziyaretimiz bellidir. E, ailenizin büyüğüyle tanışmak isteriz.
Verdim gitti.
Ailemiz
Bu kadar mı?
Ailemizin büyüğü.
He, tamam ise tamam tamam. Kahve verdik kahve kahve.
Gelen kızımız utanıyor biraz.
Bir saniye. Neo gel oturuyoruz gel.
Efendim yöneticilerden alalım o zaman.
Bu yere oturan
Kardeşim çok heyecanlıyım.
Bu yere oturan saygısız piç kalk hele yerden.
Lan oğlum.
Sen ne diyorsun lan?
Yere oturmuş.
E, tamam e, sebebi ziyaretiniz belliydi, buyurun.
Oğlum ağanın tepesine
Oturma kardeş.
Sebebi ziyaretimiz bellidir.
niye çıktın ağanın?
İsterseniz bir kahvelerimizi önden içelim.
Tabii.
Bizim kirve nerede kahve yapsın?
Deniz kahveleri yap kızım.
Yo oğlum.
Deniz. Kameramana
Dur dur kameramanı dövme.
Adama kaç lira verdik? Bir abilerim. Kameraman sen de çık. Gelin kızımızı.
Adam muhasebeci galiba.
Hani Kanka bir
Muhasebeciyi buldum nerede?
E, kahveler yapılana dek. Abdü Bey ne iş yapıyor acaba?
Damat nerede? Damat nerede?
Efendim bizde
Canım bir dur canım. Canım bir durun.
Efendim isterseniz kendisi anlatsın ne iş yaptığını.
Abdü Bey ne iş yapıyor acaba?
A- anlatayım efendim, anlatayım. Efendim bizde esrar var, koku var, ezkenevir var, her şey vardır efendim. E, silah ticareti, insan ticareti, o ekstra araba hırsızlığı,
Hikayeler-
Dur dur.
adam soyma, adam öldürme, topuk sıkma.
Genkliği de ekle, genkliği de ekle.
E, gank üyeliğimiz de vardır efendim.
aile arasında kavga olmasın.
Gang'te yüksek bir e, gang'te yüksek bir rankımız var. Bundan hemen sonra da efendim banka soygununa gideceğiz. E, öyle bir biz öyle birisiyiz.
Yani şöyle Bizim
Siz game'i de eklesene.
Yani demek ki bizde para bol.
kızımızı
Oğlum
e, gelin kızımızı üzmeyeceğini ümit ediyoruz.
Sesim geliyor. Bir saniye bir durabilir miyim? Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Abim kahveye mi çıkacağım?
Servis, polis.
Çık
E, efendim öyle yapmazsak seviniriz. Bir tık
Mert,
Ee,
sorunlarımız var da.
Polis gelsin sıkıntı değil.
Mert canım dur, damat kaçtı Mert, damat kaçtı.
Ee, eroin.
Dur polis çağırma arabaları.
Ne otursana.
Oğlum ettirme.
Tamam çağırdım.
<laughs> Ya oğlum.
E, Abdü Bey kızımızı üzmeyeceğinizi ümit ediyoruz efendim.
Dirun. Sen bir çıksana şuradan.
E, e, efendim bu anlattığım konular tamamen iştir.
Oğlum, Bir saniye bir şey söyleyebilir miyim?
İş dışında ben çok naif, sakin ve güzel bir insanımdır.
Bir dakika, bir saniye bir durabilir miyiz? Arkadaşlar sokacağım.
Ee, birkaç ailenizin üyesiyle de tanışmışım.
Çıksana bir şuradan.
Bana vurmasaydın.
Amınıza koyacağım. Susun lan.
Mert bak.
Hele bir susun adam kendini izah etsin.
Arkadaşlar beni sıkıştırıyorsunuz. Bir çekilin.
Vay amına koyayım.
Şöyle kahveleri alırsanız.
Deniz dur çıkayım.
Alalım efendim.
Sonra dövüyor.
Deniz,
Sağ olun, sağ olun.
Gelen kızımız da pek bir sinirli ha.
Deniz önce büyüklere kızım. Sakin ol.
Kapıyı aç diye amına.
Damadın evde uzunmuş he.
Sağ olun efendim, sağ olun. Sağ olun.
Benim el yanlış uzun.
O öyle içen kim? Öyle içen kim? Hangi saygısız?
Kahveyi alır.
Baba
Öyle içilir o, öyle içilir.
Hasta hasta.
Burada istemem merasiminde biraz daha saygı lütfen.
Efendim, benim kahve
Kameraman. Senin tutacağın kameranı.
Duymuyorum ki.
Biliyorum biliyorum.
Afiyet olsun.
Çok gerçek değil.
Kanka ben kimseyi duymuyorum amına koyayım ya.
Kameraman çık lan.
Sakin, alo.
Şöyle kahveyi
Yani
Dilim canım kalksana bir şu koltuktan gitsene.
Efendim bu, bu kahve bir tık tuzlu gibi. Bir tık değil bu beyaz amına.
Sakin sakin.
İçine tükürmüş ha.
Ha o içeri
Kızımızın öyle şakaları vardır, tükürebilir, sıkıntı yok.
İçinde tükürük var, tükürük.
Yarası.
Damadımız da pek bir yakışıklıymış ha, yüzündeki ne ya?
Şat Ben biraz daha gidersen televizyona oturacağım.
Mert.
Kalkar
Rahattır. Televizyonumuz rahattır, oturabilirsiniz.
Bir kamera yetmiyor mu?
Canım kalkar mısın?
Kameraman Taha çek gelin kızımızı.
Çekiyor.
Tamam sakin.
Bir de yandan çek.
Çiftimizi yan yana alalım bir dakika. Aç yolu, aç yolu.
Damadın yanında damat kızımız damadın yanına geçsin.
Geçeyim.
Şöyle
Dur geç.
Ya. Otur bakayım.
Ne kadar da yakışıyorlar maşallah ya. Ağlayacağım.
Hocam ortalıkta dolaşmazsan.
Kızımız gidiyor. Geç hele geç vay amına. Sıkıştık burada kaç kişi. Şurada bir tek sıra halinde.
Dur canım bağırma dur dur.
Niye sessiz konuştun?
Dil olarak yaparken neyse dur.
Slash.
Var mı?
Oha, kalk kız.
Büyük benim,
Kalk kız öyle oturma kalk.
Oğlum ittirme.
Deniz, Sen ayakta dur Deniz, sen ayakta dur. Niye oturuyorsun ki?
Arkadaşlar bir
Ya Dilhun.
Ya.
Şu an ne, ne yapacağız şimdi? Tam kahve de içildi, R P'si yakıldı.
Tamamdır. Slash me kahve yudumlar.
Nerede
O beni yudumladı.
Tamam.
Misafirlerin içinde yaptığına bak hele ya.
Tamam.
Mert ayakkabılarım nerede?
Bir saniye bir dakika. Benim bir işim vardı.
Yemin ediyorum. Silahı koy.
Dur dur.
Kanka şu silah indirsin.
Efendim kahvelerimizi de içtiğimize göre sebebi ziyaretimize gelebiliriz.
edelim. Evet.
Gençler birbirini görmüş beğenmiş.
Evet.
Bize de büyükler olarak bu işi onaylamak, başlarında durmak gerekir.
Adam
Allah razı olsun.
Sizin görüşünüzü de almak isteriz bu konuda.
E, Deniz şöyle bir gel bakayım kızım, sen seninle bir konuşalım.
Alo.
Yolu açın arkadaşlar. Yolu açın.
In grand like please.
Bizim
Arkadaşlar bir ortada durmazsanız çok sevinirim ya.
Ee,
Yani R P dışı konuşuyorum, bir şu ortada gezmeyin lütfen.
Ee, Hurmacılar geliyor mu?
Bir şey söyleyecektim. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Biz böyle bir şey planlamamıştık.
Ya, iki de vodka da gel ya.
Ben verecektim. Bir dakika.
Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Erkan abi de size verelim, siz bize satsın.
Oğlum.
Size
Erkan abi vermem.
Zeliş bir gelsin.
Geleyim.
Erkan Bey şey olacak oğlum düğünde.
Geliyorum, gelsene şuraya. Gelsene be.
Teyzen amca.
Ben bir Erkan Bey'in yanına bir gitmem lazım.
Ben veririm, merak etmeyin.
Yusuf gelir mi?
Dedem ayakta kalmayın, oturun.
Amcam altına bir, bir şey giyinirsen.
Neyse devam edelim, ben alıyorum ben alıyorum.
Ok mu var yerinden ayrılıp bir oraya gidiyor bir buraya.
Karşıdaki.
Evet, pastaları yiyelim lütfen, pastaları yiyelim.
Ben alırım kızı, merak etmeyin. Evet.
Lan genç Yerinde
Bu kirve de bir boka yaramıyor. yemin
Yo Bilim ben ben seni boş ver ya.
Misafirler gitsin ben ona gösteririm. Beni çekme. Utanıyor. Piçe bak.
Beyler yiyebiliriz beyler bayanlar. Yani kamera diye şey yapalım.
Hemen geldik.
Aleykümselam.
Şöyle açalım ne hocam şurayı.
Abi geçeyim.
Şöyle biraz da bu tarafa çekin.
Çekme o karıyı.
Ya estağfurullah kızımız buyur.
Sok sok kamerayı içime sok.
Gel götüme sok olmadı öyle gel.
Benim yerde kapmışsınız.
Ya ben bu kameraya vurmak istiyorum.
Biz kızımızla konuştuk.
Terbiyesize bak.
Ayaz.
Bana.
Ayaz.
Beyefendi.
Şimdi kızı kim istiyor? Öncelikle onu görelim.
Bu misafirler gitsin. Görüşeceğim.
O nasıl bir söyle?
Dinliyoruz sizin kararınızı.
Damadın Arda, Arda.
Biz kızımızla konuştuk. Kızımızın da Abdü oğlumuz da gönlü varmış. Bize de bu işi hayırlısına tamamlandırmak düşer.
İnşallah.
O zaman hayırlı uğurlu olsun. Verdik gitti.
Çok teşekkür
O zaman hayırlı uğurlu
Bu arada öyle kolay mı veriyorsunuz ya?
Naz yap haydi naz naz.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir dakika. Bir konuşmayın. Başlık parası on milyon. O da ben alıyorum. Hiçbir türlü itirazım yok.
Hocam verildi o, verildi hocam.
Yok öyle bir şey verilmedi.
Bize dağıtıyor sonra.
Yok, verilmedi.
Kapı parasını da aldım.
Keleş parası.
on milyon alacağım.
Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun.
Verme, olmazsa vermiyoruz. Bu kadar.
altmış dört seksen.
Arda abi on milyon istiyorlar.
Geliyoruz, bekleyin, geliyoruz.
Ulan oldu ya bana baba gibi oldu ya.
Konuşalım. Abdü oğlumuz
Sattılar kızı on milyona.
Benim kuzenim zaten nerede?
Hocam yıl olmuş iki bin otuz beş.
Paramızı kaldık.
Şimdi geldim efendim. Şimdi şu şuraya
Yıl olmuş iki bin yirmi ikidir.
Aç baba aç.
Bir dakika efendim.
Başlık parası nedir?
Şu R P'yi tekrar döndürelim.
Yani
Bir dakika ben yoktum. Bir dakika ben yoktum. Ben yoktum.
Abdü yoktu beyler.
Ben yoktum.
Oldu ver.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yerlerine.
Yerlerinize oturun.
Kameraman seninle misafirler gittikten sonra
Arkadaşlar,
Kanka tek bir ricam var hurmacılardan.
görüşeceğim.
Şu ortayı ne olursun bak. Ne olur.
Çekilin abi çekil. Herkes çekilsin harbiden.
Bak, hurmacılardan diyor.
Klostrofobim az diye.
Oğlum sürekli oynuyoruz bir yerden bir yere şey yap.
Beyefendim, başlık parasını ne dediğinizi duydum da siz e, aşiret değil misiniz?
Oğlum
E, e, efendim başlık parası olaraktan e, yok yok efendim başlık parası olaraktan biz bir ev aldık, a- araba aldık.
Aşiretiz de orada bir yere
Yok o bizi ilgilendirmez.
hanımefendiden.
O bizi ilgilendirmez.
O- o sizin
Biz başlık parasını direkt hanımefendiyle hallettik efendim.
Ama
Yok, öyle olmaz.
Ayakkabı, tırnak, elbise.
Ha, öyle olmuyormuş.
Abdü Bey
Biz biz aldığımız paraya bakarak göreceğiz onu.
Arkadaşlar şu silahları sokun yerine, canımızı sıkmayın.
Benim
Abdü Bey siz hurmacı aşiretinin bir üyesisiniz.
Bozmayın iki dakika.
Biz de e, göğe bakalım aşiretinin bir üyesiyiz şimdi.
Aşiret mi?
İki aile arasında kavga çıkmasın.
Dur, durun lan.
Efendim size başlık parası olarak e, şey yapalım.
Bir bugün iki.
Ayaş'ı Mert'e verelim.
Olur.
Kabul.
Yok.
Ayaş'ı Ayaş'ı ben Kenny'e vereceğim.
Kabul.
Ayaş'ı Kenny'e verelim, öyle kabul olsun.
Evet evet burada var burada var. Aslan.
Öyle olur.
Tamam tamam verdik.
Mert bir yerinde dursun.
Olmaz
Mavili arkadaş kimden?
Arkadaşlar bir susun, bir susun, bir susun.
Göğe bakalım
Bir, bir saniye.
Yok hocam.
Deniz bir gelebilir misin? Mert bir gel, bir gel.
Olmaz hocam.
Bir şu
Deniz
Bir dakika.
başlık mevzusunu konuşalım ya.
Yol açın.
Bir tokat atmam lazım da.
Kız bir çıksın.
Senin ağzını tükürürüm.
Ya Abdü benim yüz bin lira şey ver takım elbise
Oğlum çok konuşuyorsunuz.
Mert bir daha bana sıkma kardeş.
parasını ver.
Oğlum verdin mi para ben?
Kardeşim.
Bana gelmedi akşam.
Yok on milyon dolar istiyoruz.
Akşam beraber aldık.
Hay amına
on milyon verir mi vermiyor
Pantolona yetmiş sekiz K verdim bana para vereceksin.
Şu adamdan
Yo değilim.
Veririz kanka.
Taraf değiştirdim.
Unutma bak.
Bak diğer yaşlı dede de geldi.
Bakın. Çok kalabalık, çok ses çıkıyor kanka. Bir sakin. Benim yüzümdeki dövmeye ne oldu ya? İyi iyi tamam.
Oğlum ne itiyorsun lan? Kaşmer.
Yalnız Zeliş kardeşim, e, kulağımdaki küpeyi ağamıza nasıl söyleyeceğiz onu? Herkes gördü şimdi küpeyi.
Ee, müsait
Yalnız kız evine geldik, ne çay ne çorba var, bir ikram bir şey yok, ben anlamadım.
Haklı.
Bunlar ne bunlar? Bak bundan var bak.
İlgileniyorum bir dakika.
Tütün var.
Yok mudur bir keleş meleş?
Vardı.
Hadi bakalım.
Vizyonu gördünüz mü?
Bize başını verecek.
Ee, biz başlık parasını konuştuk da ben ayakta durayım büyük olarak ama olsun, bir şey olmaz.
Deniz bize para vermeyecek mi?
Ee, Abdi oğlum. Burada mı?
Yusuf kalk oğlum, sen küçük kalk.
Deniz.
Arkadaşlar Yusuf, Taha. Bakın bir kalksanıza şuradan. Oğlum geçelim
Saygısız.
Biz yapmayak mı?
Piçe bak.
Dur sen de bir sövme millete.
Saygısız buraya.
Arkadaşlar, Abdü.
Ya biz de oturmuyor
E, biz beş milyon olarak e, başlık parasını belirledik.
Oturma.
Mevzu
Bu yanımdaki yabani kim?
uyuyorsa- Zaten e,
Kesin erkek.
Uymazsa da sevmiyorsunuzdur. Ben burasını söyleyeyim.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar durun bir.
Deniz bunlar bize para verecek.
E, başlık parası
Ay vereceğim. Ben de sana vereceğim.
Gado susacak mısın?
başlık parası olarak başlık parası olarak beş milyon olarak e, belirledik.
Sus ya.
O beş milyon da zaten bize değil. Düğünde size geri dönüşü olacak bir para olacak. Yani bundan intizamın olmasın yani korkmanıza gerek yok. beş milyonunuzu alabilirsek.
Ben şöyle bir alayım.
E, Mert'e değil bana verin, ben aile büyüğüm. Ben
Seni öldürürüm. Direkt öldürürüm bu arada. Hiç umurumda olmaz. Kalk.
Pekala. Deniz bir şey söyle.
Yani
aile içi kavga.
Alabilir miyim Abdü Bey?
biz biz.
Geleceğim.
Alabilirim.
Yalnız Deniz.
O para
Dostum otur ortalığı ne karıştırdın be.
Benim kuzenim Cyber nerede?
Ciber. Neredesin Ciber?
Oğlum bir durun ya.
Alabilir miyim?
Damat da pek yakışıklı.
Giderse dinliyorum canım. Dinliyorum.
Sana Allah mı damadı? Boş ver.
Hocam çok beğendiysen damadı sana verelim.
Yok estağfurullah öyle demek istemedim.
Tamam o zaman.
He.
Deniz bana elli bin dolar Beleş mermisi.
Gerçek ver, gerçek, gerçek. Gerçek ver, ona gerek yok.
Tamam tamam Mert dur otur otur.
Bakan parasını pantolonu
Gerçek.
Bir şey söyleyeceğim. Bak,
Parayı alır, tamamdır.
Lan piç.
Alındı mı?
Doğu parayı alır.
Mert.
Otur.
Du mu? Du'dan mı alıyorsun parayı? Anladım hocam da.
Yeşil kafalı git yanımdan, ben seni sevmem.
Mert, okey midir canım?
Canım derken hani büyüktün köpek.
Kesin erkek
E, tamam, sen benim canımsın işte.
He tamam hadi.
Okey midir?
Kardeş git yanımdan.
Mert okey mi diyorum?
Okeydir, duyuyor musun beni?
O, o zaman e, Abdi oğlum.
Efendim başlık parasında da anlaştıysak eğer yüzükleri kesebiliriz.
Hayırlı uğurlu olsun. Tamamdır, bekliyoruz.
Kardeş git yanımdan. Ya Deniz şuna bir şey
Canım dur, susun. Canım susun canım.
Konuşan arkadaş seni dışarıda bulmayayım.
Var ya harbi biçecek sizi, susun rahat durun.
Dışarıya gerek var mı?
Konuşan ismi
E, Deniz gel şöyle ortaya Abdi oğlumlar. Mert kalk oradan kalk.
Yol verelim, yol verelim.
E, bir yüzükler takılsın. Mert gel gel buraya gel.
Bir foto çeksin biri, biri bir foto çeksin, biri bir foto çeksin.
Ee, Ronaldo.
Kamera açın.
Ronaldo canım bir fotoğraf alabilir miyiz?
Deniz çıkışta beni de öldürecek.
Senin içinden geçeceğim.
Tam sakin ol kızımız.
Bence
Uzat parmağını oğlum.
Bu da çok sinirli ya.
Arkadaşlar.
Makas kesmiyor makas. Makas kesmiyor makas.
Buradan da bir milyon alabilir miyiz?
Makası getir.
Makas makas kesmiyor makas.
Bizim gençler makası getirin.
Donuna kadar alın donuna.
Abdullah öde Abdullah.
Makas.
Donini çıkar.
Ateş Kesmeyin arkadaşlar.
Gençler makas kesmiyor.
Koskoca dağ gibi.
Gençler
Makas kesmiyor, kılıcı çıkar, makas kesmiyor.
Makas kesmiyor,
Kaçırırım. Kaçırırım.
Aha.
Kılıcı çıkar yere at, makas kesmiyor.
Orada.
Ulan damadımızı kaçırıyor. Oğlumuzu kaçırıyor.
Lan ne oluyor?
Kızı kaçırıyor.
Bir sakinleşti ya, güzel oldu. <laughs> Bu ne? Ay. Gacılar gacılar hoş geldiniz gacılar.
Almadı bura.
Gacılar.
Mustafa şunların isimlerini ezberle.
Allah bahtiyar eylesin.
Allah bir yastıkta kocamayı nasip etsin. Hayırlı
Akş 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 akş.
Oo evden Deniz bitiyor. Akşam çok rahatız.
Ben çatıya çıktım.
Tamamdır Deniz bir gel canım. Abdü gel. Abdü gel Abdü. Gel şuraya doğru.
Şekil üstüne geldi bu.
Kamera bana saldırdı çok çok.
Hayırlı uğurlu olsun.
Beyler rakı isteyen var mıdır rakı?
Ya ben seni öldürdüm kameraman git lan.
Hayırlı uğurlu olsun.
Atsana bana hadi kameraman.
Ya seni öldüreceğim on beş dakika boyunca gelemeyeceksin ha.
Hayır delirtmeyin delirtmeyin ya.
Burası Bayıldım ben.
Ya ben çıkmayayım.
Sakin sakin sakin.
Sen çıkma, seni öldürecekler.
Of bir adı.
Ben çıkmayayım. Deniz beni vuracak.
Anam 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 anam.
Aslında çok da konuşmadım ama nedense sinirlendim.
Bana da bana
Ba bende var mı? Benim, benim üstümde yok.
Deniz bana para verecek.
Mert'i bulun bana.
Bana kim
Bana da bana.
Dik.
Hadi konvoy yapalım yapmadık. Mert buraya gel Mert.
O şey.
Havuza gel.
Oğlum bir durun çıkayım.
Tamam bize de bir para yok.
Bro. Hurmacı.
Tamam.
Nasılsın abi? Benim benim sizin damat yakışıklı ya.
Hani tamam ona buna yok da bize de mi yok para?
Ama beni Ayaş çıksana oğlum bak beş kere diyeyim beş kere mi diyeyim çıksana sen.
Alo abi. Yarın yarın bugün değil.